Merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizleri kardan adam kupamla karşıladım. Ee, yeni yıla kısa bir süre kalmışken yılbaşına bu sevimli kardan adamla girmek istersiniz diye düşündüm. Evet, gördüğünüz gibi bir kupa ve e, kardan adamımız ve şapkamız var. Bir kupa kardan adam alır mısınız? <laughs> Evet, oldukça e, sevimli bir dekoratif bir iş aynı zamanda. E, güzel bir e, hediye de olur. Hemencecik örebileceğiniz ve e, hediye olarak yılbaşında sevdiklerinize verebileceğiniz bir e, proje. Ben çok seviyorum. E, şöyle bakmak bile, şöyle koyup onu izlemek bile e, keyif veriyor. Umarım siz de e, sever e, ve benimle birlikte keyifle örersiniz. İsterseniz hemen malzemelere geçelim. Kardan adam kupamız için gerekli olan malzemeler, bir kere mutlaka boncuk elyafımız olacak bir miktar içini doldurmak için. İşlemeleri yapmak için siyah ve beyaz nakış ipine ihtiyacımız var. Şapkamızın ucuna küçük pomponumuz e, olacak. Böyle hazır peluş pomponlar var. Bunlardan edinebilirsiniz. İsterseniz kendiniz de pompon yapabilirsiniz. Pomponu yapıştırmak için kuvvetli bir yapıştırıcıya ya da sıcak silikona ihtiyacımız olacak. Gözlerimiz var. beş milim gözler. Kilitli gözlerimiz. Etamin iğnemiz olacak. E, ufak bir boy e, dikişlerde, küçük işlerde e, daha kullanışlı olur. İpimiz yine e, amigurumi'de oldukça sık kullandığımız e, sert bir ip, tüylenme az yapan, tüylenme olmayan hatta koton içerikli bir ip kullanacağız. E, daha önce de pek çok projemizde bu ipi kullandık. Kupada ve şapkamızda kırmızı ipi kullanacağız. Kardan adam için beyaza ihtiyacımız var. Yine aynı ipten gidiyorum ben. Ee, siyah şurada kupamızın ağız kısmını belli etmek için bir az bir miktar siyah ipe ihtiyacımız olacak. Ve bu sevimli havuç burnumuz için de turuncu ipe ihtiyacımız olacak.
Tığımız, ben iki yirmi milim tığ kullanıyorum. Tabii ki makasımız olacak. Onun dışında elyaf cımbızımız olabilir. Küçük yerlerde elyaf doldururken bize yardımcı olması açısından. Malzemelerimiz bu kadar. O zaman hemen kupadan örmeye başlayalım. Kırmızı ipimizi aldık ve altılı sihirli halkayla başlıyoruz. Bir, altı tane sık iğne öreceğim halkamın içine. iki, üç, dört, beş ve altı. Hafif şöyle kapatalım. Tam kapatmayalım ki örmemiz kolay olsun. Şu ilk sık iğneden bir C C yapacağım halkamı daha düzgün olması için. Ve daha sonra altı sık iğnemin içine e, çift örerek on iki e, sık iğneye ulaşacağım. Her birine çift örüyorum. Bir çiftimi ördüm. İkinciye de çift ördüm. Üçüncüye de çift ördüm. Dördüncüye de çift ördüm. Beşinciye çift örüyorum. Ve son olarak altıncıya çift ördüm. Şimdi biraz şu ortayı ipimizi çekerek sıkıştıralım. Bu aşamada on iki sık iğneye ulaştık. Şöyle işaretleyici olarak beyaz ipimizden alalım. Sıra takibimizi yapmak için ipimizi buraya alalım. Şimdi artırmalarla devam ediyoruz. E, kupamızın taban kısmını örüyoruz şu anda. Bir tek bir çift olarak devam ediyoruz. Bir tek örüyoruz ve bir çift. Bir tek ve bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Bir çift ve son olarak bir tek, bir çift. Bu aşamada on sekiz sık iğneye ulaştık. Arttırmalarımıza devam ediyoruz. İki tek, bir çift olarak örüyoruz. İki tek örüyorum ve bir çift. İki tek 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 örüyorum ve bir çift, sıra sonuna kadar geldik. İki tek bir çiftle sıra sonuna kadar geldik. Bu aşamada da yirmi dört sık iğneye ulaşmış olduk. Artırmalarımıza devam ediyoruz. üç tek bir çift olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. bir, iki, üç ve bir çift. bir, iki, üç ve bir çift. bir, iki, üç ve çift. bir, iki, üç ve çift.
bir, iki, üç ve çift. Son olarak bir, iki, üç ve bir çift. Bu aşamada da otuz sık iğneye ulaşmış olduk. Artırmalarımıza devam ediyoruz. dört tek bir çift olarak öreceğiz. dört tek örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve bir çift. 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 Son olarak bir, iki, üç, dört ve bir çift örüyoruz. Bu aşamada da otuz altı sık iğneye ulaşmış olduk. Artırmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi beş tek öreceğiz ve bir çift öreceğiz sıra sonuna kadar. bir, iki, üç, dört, beş ve bir çift.
bir, iki, üç, dört, beş ve bir çift. bir, iki, üç, dört, beş ve bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Evet, beş tek bir çift ördük ve bu aşamada kırk iki sık iğneye ulaşmış olduk. Tekrar artırmalarımıza devam ediyoruz. altı tek bir çift örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir çift. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet, altı tek bir çift ördük ve bu aşamada kırk sekiz sık iğneye ulaşmış olduk. Şimdi artık e, yukarı doğru kupada e, yukarı doğru çıkıyoruz ve bilodan öreceğiz. Tariflerde B L O olarak ifade edilir. Tekrar işaretleyicimizi alalım. Bir sıra herhangi bir arttırma yapmadan herhangi bir arttırma yapmadan bilodan, yani sık iğneleri şöyle tam olarak içine batmayacağız. Ee, bizden taraf olan e, kısmından değil, arka tarafından öreceğiz. Buradan öreceğiz. Şöyle arkadan batarak yine sık iğne örüyoruz. Bir sıra artırma yapmadan ilerliyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz.
Evet, yeni yıla da az kaldı. Yılbaşı hazırlıklarınız nasıl? Neler yapıyorsunuz? Ben, e, mümkün olduğunca, e, pek çok tasarımım var zaten kanalımda yılbaşı konseptli. Ama yeni projelerde, e, eklemeye çalışıyorum. Yine, e, aklımda bazı projeler var. Onları da sizinle paylaşacağım. Takipte kalın. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu arada yaptığınız, e, ördüğünüz oyuncakları benim Instagram sayfam Nili Hobi'yi etiketleyip paylaşırsanız ben de görmüş olurum, mutlu olurum. Beni desteklemek isterseniz de kanalıma abone olup, yorum yapıp, beğeni bırakıp bildirimleri açarsanız memnun olurum. Evet, nedense yorumlar az. Ben, e, izlenmelerin çok olduğunu görüyorum. Ama yorumlar gelmiyor. <laughs> İletişim halinde olalım istiyorum. Ben, e, keyif alıyorum sizinle bir şeyler paylaşmaktan ve etkileşim de olursa aramızda çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Az kaldı. Bilodan tamamlıyoruz. Evet, işaretleyicimize kadar geldik. Bir sıra düz bir şekilde ördük. Şimdi artık kupamıza yukarıya doğru çıkacağız. Fakat bu sırada bir sıra, bir eksiltmemiz, e, olacak. Bir sırada eksiltme yapacağız. Artık normal bir şekilde sık iğnemize batarak örmeye devam edeceğiz. Bu sırada kırk sekiz sık iğnemiz vardı. Şimdi altı tek örüyoruz ve bir eksilteceğiz. altı örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı örüyoruz ve bir azaltacağız, eksilteceğiz.
altı örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ördüm ve bir eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Evet, altı ördük, bir eksilttik ve, e, bu aşamada kırk iki sık iğneye ulaşmış olduk. Artık bundan sonra herhangi bir eksiltme yapmayacağız. İşaretleyicimizi yine alalım. Düz bir şekilde sekiz sıra dönerek kırk iki sık iğne öreceğiz. Tek batarak düz bir şekilde ilerliyoruz ve sekiz sıra örüyoruz. Evet, sekiz sıra ördüm. En son sık iğnemi şu şekilde içinden geçmedim. Böyle bıraktım. E, çünkü artık burada kardan adamın, e, kafasına geçeceğiz. Örmeye devam edeceğiz ve beyaz ipimize geçeceğiz. O yüzden, e, ipimi kestim. Kırmızı ipimi kestim. Burayı şöyle kaçırmamak için beyaz ipimi bu ilmeklerimin arasından geçirip şu şekilde bir kenara alabilirim. Daha sonra, e, buna devam edeceğiz. Şimdi yine kırmızı ipimizle kulpumuzu örelim. Evet, kulp için yine kırmızı ipimizi aldık. Yine altılı sihirli halka yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine aynı şekilde C C yaparak halkamızı düzeltelim.
Evet, şimdi altı tane sık iğnemizi ördük halkamızın içine. Bir tek bir çift olarak öreceğiz ve dokuz sık iğneye ulaşacağız. bire tek ördüm. ikiye çift, üçe tek, dörde çift, beşe tek ve altıya çift. Bu aşamada şöyle çevirip düzeltiriz ve şu ipimizi çekerek orta kısmı kapatırız. Evet, şimdi yine işaretleyicimizi alalım. dokuz sık iğneye ulaştık. Herhangi bir işlem yapmadan, herhangi bir arttırma vesaire yapmadan tam on beş sıra dokuz sık iğne dönerek öreceğiz. Yani tek batarak on beş sıra öreceğiz. Bu ilk sıra bir tık zorlayabilir ama ondan sonrası rahat olacaktır. Tek batarak sıra sonuna kadar şu ipi de kesebilirsiniz. O dikkatinizi dağıtmasın. Bakın bir sıra ördüm. dokuz sık iğne. Bu şekilde on beş sıra örüyoruz. Evet, on beş sıra ördüm bakın kulpumu. İpimi biraz uzun keseceğim burada. Çünkü, e, bu kupamızın içini elyaf doldurup ve ipimizle kupamıza dikeceğiz. O yüzden ipimizi biraz uzun keselim. Evet, e, bir dahaki bölümde, videonun bir dahaki bölümünde, e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, takipte kalın diyorum. Buluşmak üzere. Hoşça kalın.